Ben şunu bilirim.
Ne oluyor?
Yasin abiye büyük ayıp yapıldı.
Bu bu.
Ya
Ortalık
Yasin abi.
Emin sen de Ramazan Ozan gibi ortalığı karıştırma ya.
Emir haklı. Emir haklı.
Vallahi Yasin abiye büyük ayıp yapıldı abi.
Vallahi
Bak şaka yapmıyorum, ciddiyim ben.
Bak bu ortalığı geriyor.
Tamam git özür dile.
Bak bir cezası var saha içinde, saha dışında da yapıyor.
Abi gözünü seveyim.
İkinci cezası var.
Abi gözünü seveyim yapma.
Biz de biliyoruz neyin olduğunu.
Yapma abi.
Geriyorsun.
Abi yapma.
Git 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 soyunma odana git oğlum.
Bak abi bir dakika bir şey konuşuyoruz abi ya.
Soyunma odana git. Soyunma odana.
Dokunma adama, niye dokunuyorsun adama? Adama niye dokunuyorsun?
Başkan nerede başkan? İhsan'ın Yasin abiye çıkışı çok yanlıştı.
Çok yanlış, çok yanlış, çok yanlış.
Emincan, iki hafta önce Yasin abi siktir git yavşak dedi.
O, onunla,
Çek çek.
Kızıştırıyorlar ortalığı. Özür dile.
onunla aramdaki hukuk da Yasin abiye büyük ayıp yapıldı.
Yasin'den özür dile. Bir dakika.
Bu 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 Yasin
Sen bağırdın,
Ben bağırmadım lan, siktir git.
abi en büyük ayıbı bu yaptı. En büyük ayıbı bu yaptı.
Adamla bağırıştım.
Abi önemli olan ceza kesilmesi değil ki.
Ben bir şey yapmadım. Hoş köpek hoş.
Kadir de bu. Önemli olan ceza kesilmesi değil ki.
Evet beyler, dostluk kazansın, hayırlı akşamlar.
Abi şurada bir saat ter atmaya geliyoruz.
Haydi haydi gidiyoruz haydi.
Yasin abi yapılan büyük ayıp.
Haydi gidiyoruz haydi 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 haydi.
Yasin abiye yapılan büyük ayıp.
Haydi haydi haydi.
Yasin abiye yapılan büyük ayıp.
Haydi gidiyoruz.
O değil Yasin söyle.
Ama Emincan'a ceza. En büyük ceza Emincan'a. Saha içinde yaptığı agresif hareketler, agresif seviyelerden dolayı en büyük hata ona. En büyük ceza.
Haydi ya.
Haydi.
Yasak oğlum. Yasak biliyorsun.
Haydi ya.
Yasin abi yapılan büyük terbiyesizlik.